Başarı için, değişim ve dönüşüm için neler yapabilirsiniz? Jack London, Martin Eden karakteriyle başarı, hırs, sosyal sınıf, entelektüel ve sanatsal tatmin arayışı gibi kavramlara başka açılardan bakmamızı sağlıyor. Martin Eden karakterinin başarı yolunda yaptığı fedakarlıklar ve sonunda elde ettiği başarıya rağmen nasıl yalnızlaşıp varoluşsal boşluğa düştüğünü Jack London öyle güzel anlatır ki kitap bittiğinde içinizi derin bir hüzün kaplayacaktır. Hikaye A B D'de bin sekiz yüz yılların ikinci yarısında başlar. Kapitalizmin en çıplak ve vahşi sömürüsünün yoksul kitleleri ezip geçtiği bu yıllarda Martin gemilerde çalışarak hayatını kazanan işçi sınıfındandır. Bir gün kavgadan kurtardığı genç onu yemeğe davet eder. Martin gencin evinde gördüğü zengin yaşam tarzından etkilenir. Orada tanıştığı kültürlü ve kibar insanlar gibi olmak ister. Martin'in gencin kız kardeşi Ruth'a aşık olması ise hayatını tamamen değiştirir. Martin yaşadığı çevreyi, işini ve arkadaşlarını beğenmemeye başlar ve Ruth'a ulaşmak için değişmeye karar verir. Ruth, zengin bir ailenin üniversite öğrencisi. Ruth'un yaşadığı ev, dış görünüşü, bilgi ve kültürü Martin'in dünyasının öylesine dışında ve öylesine parıltılıdır ki Martin dünyasına melekler katına çıkaracaktır Ruth'u. Martin kızın maddi gücüne erişmesinin ilk elde imkansızlığından onun bilgi ve kültürüne sahip olmayı hedefler. Günlerini halk kütüphanesinde geçirmeye başlayan Martin kitapların dünyasına açılır. Başlangıçta bir şey anlamasa bile bıkmadan, usanmadan Marx, Nietzsche okur. En çok da edebiyat metinleri okur. Bu sırada Ruth'un da Martin'e ilgi duymasıyla nişanlanırlar. Martin, Ruth ile evlenmek için saygın bir mesleğinin olması gerektiğinin farkındadır. Bir süre düşündükten sonra kendisi için en uygun mesleğin yazarlık olduğuna karar verir. İki yıl boyunca yoğun bir şekilde çalışarak edebiyat alanında uzmanlaşır. Martin çeşitli yazılar yazmaya devam ederken bir yandan da geçimini sağlamak için gemilerde ve çamaşırhanelerde çalışır. Yazdıklarını yayın evlerine gönderir ancak hiçbiri yayınlamaz. Martin tüm zamanını yazı yazmaya ayırdığı için tüm parasını tüketir ve yoksul düşer. Bu sırada Ruth ailesinin baskılarına dayanamaz ve yoksul olduğu için Martin'den ayrılır. Ruth ile ayrılması ve en yakın arkadaşının ölümü Martin'i derinden sarsar. Özgür olmak ve insan olmak birbiriyle eş anlamlıdır. İnsan hayatında hangi yönlerden sorumlu olacağına ve kendisi için neyin önemli olacağını seçmekte özgürdür. Özgür olmak bireyin kendi kaderinin sınırlarına göğüs germesidir. Varoluşçuluğa göre özgürlük bireyin yaşadığı çevrenin yapılandırılmamış olmasını ifade eder. Varoluşçulara göre insanlar kendi varoluşlarını kendileri şekillendirirler. Birey çevresini değiştirme özgürlüğüne sahiptir. Özgürlük sorumluluğu da beraberinde getirir. Bu durumda insan kendi kimliğini ve yaşadığı çevreyi değiştirme sorumluluğunu üstlenmelidir. Hayatıyla ilgili seçimleri kişinin sorumluluk aldığını gösterir. Martin de kendi yaşamının sorumluluğunu alıyor ve ne kadar zor şartlarda olsa da değişim için mücadele ediyor. Bu durum kitapta şöyle açıklanır.
Eski çevresinden ve yaşam biçiminden kendisini kurtardığı ve yeni arkadaşları da olmadığı için okumaktan başka yapacak işi kalmamıştı. Yıllar alacak bir ön uzmanlaşma gerektiren kitaplar okumaya başlamıştı. Kafası birbiriyle çelişen ve çatışan düşüncelerle kazana dönüyordu, şaşkına dönmüş durumdaydı ama yine de öğrenmek istiyordu. Martin, Ruth'a ulaşmak için onun çevresindeki insanlar gibi olmaya, okumaya ve kibar olmaya karar verir. Aslında eğitim almamıştır ve ona kadar bildiği tek şey çalışmaktır. Martin işçi sınıfından bir ailede doğmuş olsa da kendi çabalarıyla ünlü bir yazar olur. Bu bağlamda Martin'in özgürlüğünün farkına vardığı ve kendi yaşamını değiştirecek seçimler yaptığı söylenebilir. Yetiştiği çevre yetersiz olsa da bu durumdan kimseyi suçlamamış, yaşamına dair kendi sorumluluğunu üstlenmiştir. Bu bağlamda roman gerçekçi bir kişisel gelişim kitabı olarak değerlendirebiliriz. Varoluşçuluğa göre bireyler dünyaya yalnız gelirler ve dünyadan yalnız ayrılırlar. Yalnızlık kişinin yaşama anlam kazandırdığını ve nasıl yaşayacağına karar verdiğini ifade eder. İnsan yalnız olmakla birlikte başkalarına da bağımlıdır. Bağımlılıkla anlatılmak istenen bağımlı ilişkiler değil, her iki tarafın da değer verdiği, hayatın getirdiği ilişkilerdir. Bir anlamda kişinin varoluşu kendi başına düşünülemez, başkalarının varoluşundan da etkilenir. Viktor Frankl bir başka insanın özünü farkına varmanın sevgiyle mümkün olduğunu belirtir. Ona göre sevgi, sevilen kişinin fiziksel varlığının ötesine geçer. Sevgi, kişinin ruhsal varlığında, iç benliğinde anlam bulur. Bir anlamda kişi kendi yaşamını şekillendirirken diğer kişilerle anlamlı ilişkiler kurarak onların da kendi yaşamlarını şekillendirmesine katkı sağlar. Bu durum romanda şöyle ifade edilir. Hayatı boyunca sevgiye hasret kalmıştı. Doğası sevgiye açtı ama hiçbir zaman sevgiye ulaşamamış, giderek katılaşmıştı. Sevgiye ihtiyacı olduğunu bilmiyordu bile. Martin yaşamı boyunca yalnız olduğunu hisseder. Ruth ile aralarındaki sevgi Martin'in hayatını şekillendirmesini sağlar. Karşılıklı aşka dayalı bu ilişki Martin'in sevgiyi derinden hissetmesini sağlar. Ruth ise ailesinin baskısına dayanamayarak Martin'i fakir olduğu için terk eder. Ancak Martin sonunda söz verdiği gibi ünlü bir yazar olur ve büyük bir servet elde eder. Bunun üzerine Ruth Martin ile barışmak ister. Fakat Martin Ruth'un ona zengin olduğu için geri döndüğünü düşünür ve gerçekten sevdiği tek kişi olan Ruth'a inancını yitirir. Onu hiçbir zaman sevmemiş olduğunu anlıyordu. Sevdiği, idealize edilmiş bir Ruth'tu. Kendi kendine yarattığı bu dünyaya ait olmayan bir yaratık. Yazdığı aşk şiirlerinin parlak ve göz alıcı ruhuydu. Martin, Ruth ile aralarındaki aşkın gerçek olmadığını anladığında eskisinden de yalnız hale gelir. Ruth'u hayalindeki haliyle sevdiğini ve onu gerçekten tanımadığını fark eder. Ruth ise Martin'i olduğu gibi kabul etmemiştir. Onu aklındaki adam olması için şekillendirmeye çalışmıştır. Aralarındaki ilişki aslında her ikisi için de doyurucu değildir. Sonuç olarak bu durum Martin'in kendi yalnızlığını derinleştirir.
Eğer kişinin yaşadığı dünya anlamsız hale gelirse kişi mücadele etmeyi bırakabilir ve hayatının yaşamaya değip değmediğini sorgulayabilir. Bu durumda kişi Viktor Frankl'ın varoluşsal boşluk olarak adlandırdığı durumla karşılaşabilir. İnsanlar ne istedikleri ve nasıl davranmaları gerektiği konusunda belirsizlik yaşayabilir. Bu durumda insanlar ya diğer insanların yaptıklarını arzular ya da onların kendisinden istedikleri şeyleri yapar. Varoluşsal boşluk, seçim yapmak zorunda kalan insanın özgün seçimler yapmamasıyla yaşadığı boşluk hissidir. Günümüzde birçok insanın yaşadığı can sıkıntısı ve bunalım varoluşsal boşluğun yansımasıdır. İnsanın boş zamanlarını planlayamadığında yaşadığı can sıkıntısı bir anlamda insanların yaşamlarının içeriğinin yoksun olduğunun göstergesidir. Martin için hayatın anlamı yazar olmaktı. Tüm güzelliği ve görkemiyle o parlak fikir geldi aklına. Yazacaktı. O da dünyanın gören gözlerinden, duyan kulaklarından, hisseden yüreklerinden biri olacaktı. Hem meslek sahibi olmanın hem de Ruth'a ulaşmanın tek yolu buydu işte. Kişinin özel bir mesleği ya da uğruna çaba harcayacak bir görevinin olması aslında onun yaşamında anlam hissetmesini sağlar. Anlam arayışı yaşamında karşılaştıkları sorunlarla mücadele ettikçe çözülür. Martin Ruth'a ulaşmak için ünlü bir yazar olmaya karar verir. Ünlü bir yazar olma ve bu sayede Ruth ile evlenme hedefi onun hayatına anlam kazandırır. Bununla birlikte Martin ünlü bir yazar olmayı başarır ama büyük bir boşluğa düşer. Martin'in yaşadığı durum varoluşsal boşluk ile açıklanabilir. Martin sonunda ünlü bir yazar olur fakat artık yapacak hiçbir şey olmadığını düşünür. En yakın arkadaşının ölümü ve Ruth'tan ayrılması onu derinden etkiler. Martin yazar olma amacına ulaşır ancak yeni bir amacı olmadığı için kendisini boşlukta hissetmeye başlar. Martin Eden dünyanın yoruma ihtiyacı olduğunu, görünenin ardında başka bir hikaye olduğunu, yüzeysel bakışın yetmediğini, düşünmek gerektiğini fark eder. İnsanlar üstünkörü bilgi sahibi olabilirler ama fikir sahibi değildirler. Düşündüklerini zannederler ama aslında düşünmezler. Ruth, insan denen varlığı en iyisinin kendi rengi, kendi inançları, kendi politikası olduğuna ve dünyadaki diğer insanların ondan daha şanssız olduğuna inanmaya teşvik eden o dar görüşlü ve sıradan zihniyete sahipti. Boşa çıkan umutların, hüzne dönüşen sevinçlerin arasında insanlığın direncini ve onurunu çarpıcı bir dille anlatan, kapitalizmi iliklerine kadar eleştiren Gazap Üzümleri yirminci yüzyılın en önemli eserlerinden biridir. John Steinbeck insanın yozlaşmasını ve ahlaki çöküşünü anlatırken kendi benliğinizde bir şeylerin eksik olduğunu hissedeceksiniz.
Tom hapisten çıktığında iki yıldır başını belaya sokmamak için her türlü sese ve olaya kapadığı gözleri ve kulaklarını ilk defa açmıştır ve her şeyin bundan sonra daha iyi olacağı kanısındadır. Bir kavgada kendisine durduk yere sataşan genç bir oğlanı kafasına kürekle vurarak öldürmüş, iki yılda tek bir vukuatı olmayınca da iyi halden şartlı tahliye edilmiştir. En kısa zamanda ailesinin yanına dönmekten başka bir derdi kalmamıştır artık. Ailesinden iki yıldır tek bir haber almamış ve tek bir mektup göndermemiştir. Tom sonunda eskiden kasabasının olduğu yere ulaştığında yıkıntılardan ve bolca sessizlikten başka bir şey bulamaz. Bankadan topraklarına karşılık borç almak zorunda kalan köy halkı borcu ödeyemeyince kendi topraklarından atılmıştır. Tom ailesinin yüzlerce aile gibi Kaliforniya'ya göçmeye hazırlandığını öğrenir. Tüm hazırlıklarını tamamlayıp yola çıktıklarında hepsinin aklında batıdaki portakal bahçelerinde çalışıp bahçe içindeki beyaz boyalı evlerden birine sahip olmak, doyasıya yiyip içmek vardır. Fakat bu yolculuğun ve sonrasında Kaliforniya'nın önlerine ne gibi zorluklar çıkaracağından habersizdirler. Gazap Üzümleri ismi yazarın bilinçli kullandığı bir metafor olduğu belirtiliyor. John Steinbeck çürüyen bir meyve olarak mevcut sistemin çöküntüsünü dile getirmektedir. Baskılara, demokratik olmayan uygulamalara, düşük ücretlere duyulan gazap ve öfke meyvenin yani sistemin çürümesini de kapsamaktadır. Steinbeck, hızlı bir sanayileşme süreci yaşayan Amerika toplumunda toprağa bağlı yaşamaya alışmış ailelerin endüstriyel kapitalizm silindiri altında ezilişini ve tükenişini ama aynı zamanda ayakta kalma mücadelesini gözler önüne seriyor. Gazap Üzümleri sadece büyük buhran döneminin canlı bir tasvirini yapmakta kalmaz. Aynı zamanda insan davranışlarının ve toplumsal değerlerin temelinde yatan ahlaki felsefeyi de derinlemesine inceler. Steinbeck, Jot ailesi ve diğer göçmen işçilerin deneyimleri aracılığıyla adalet, empati, merhamet ve kişinin eylemlerinin sonuçlarıyla ilgili karmaşık ahlaki soruları bizlerin düşünmesini sağlar. Gazap Üzümlerindeki temel ahlaki temalardan biri empati kurma zorunluluğudur. Jot ailesi ve binlerce göçmeniyle birlikte Kaliforniya'da daha iyi bir yaşam ararken ayrımcılık, sömürü ve aşırı yoksullukla karşı karşıya kalırlar. Steinbeck, başkalarındaki insanlığı fark etmenin ve acı çekenlere şefkat ve dayanışma elini uzatmanın önemini vurgular. Romandaki bazı karakterler kendileri zor durumdayken bile başkalarına yardım etme konusundaki sarsılmaz kararlılıklarıyla bu ahlaki duruşu örneklemektedir. Bu ahlaki bakış açısı kitabı okurken kendimizin empati kapasitesini sorgulamaya ve ihtiyacı olanlara yardım etmenin etik bir yükümlülük olduğunu düşünmeye zorluyor bizleri. Roman aynı zamanda sömürü ve açgözlülüğün ahlaki sonuçlarını da irdeliyor. Zengin toprak sahipleri ve şirketler göçmen işçileri sömürmekte, onlara yetersiz ücretler ödemekte ve içler acısı yaşam koşullarına maruz bırakmaktadır. Steinbeck bu sömürüyü ahlaki bir kusur olarak mahkum eder ve kontrolsüz kapitalizmden kaynaklanan derin adaletsizliklerin altını çizer. Bunu yaparken bireylerin ve toplumun bu tür ahlaki yanlışlarla yüzleşme ve bunları düzeltme sorumluluğuna ilişkin soruları gündeme getirir.
Gazap Üzümleri kârı insan onurundan üstün tutan bir sistemin ahlaki eleştirisini yapmakta ve bu sömürünün devam etmesine izin vermenin etik olup olmadığını sorgulamaktadır. Tom'un ahlaki gelişimi kitabı okurken dikkatimizi çekiyor. Kendi bağımsız kişisel arzularının ötesine geçerek ailesinin yararına yaptığı fedakarlıkları kitap boyunca görüyoruz. Hiç kimse doğuştan suçlu değildir. Kötü ekonomik koşullar bireyi suça iter ve bu nedenle hapishanelerde yoksul sınıfa mensup insanlar çoğunluktadır. Yoksulların koşulları bazen o kadar kötüdür ki dışarıdaki dünya onlar için bir hapishane gibidir. Romanın başında basit bir adam olan Tom, yoksul ve ezilen işçi sınıfının davasına devrimci bir yaklaşımla misyoner mührü taşıyan bir adama dönüşür. Dışarıdaki işçilerin durumunun hapishanedeki yoksul insanlardan daha iyi olmadığını görür. İnsanlar yoksulluk, baskı ve kanun uygulayıcı otoritelerin acımasızlığı nedeniyle suça yönelmektedir. Tom, tüm insanlığın tek bir aile olduğunu ve birlikteliklerinin hedeflerine ulaşmak için güçleri olduğunu fark eder. Gazap Üzümleri yirminci yüzyılın iki baskın ekonomik ve politik ideolojisi olan komünizm ve kapitalizm arasındaki çatışmanın derin bir incelemesini sunar bizlere. Karakterlerin deneyimleri ve karşılaştıkları zorluklar aracılığıyla Steinbeck bu iki ideoloji arasındaki felsefi gerilimlere ilişkin incelikli bir inceleme yapıyor. Roman, kapitalizmi insan refahı yerine kârı önceleyen, ekonomik eşitsizliklere ve sosyal adaletsizliklere yol açan bir sistem olarak tasvir eder. Judd ailesinin banka hacizleri nedeniyle topraklarından tahliye edilmesi bireylerin kapitalist çerçeve içindeki savunmasızlığını örneklemektedir. Judd ailesi ve diğer göçmenler daha iyi fırsatlar arayışında kar odaklı kapitalizmin insanlıktan çıkarıcı yönlerini simgeleyen sömürücü çalışma koşullarıyla karşılaşırlar. Steinbeck, göçmen emeğini sömüren büyük toprak sahiplerinin ve şirketlerin acımasız davranışlarını kınıyor. Bu sömürü zenginlik arayışının işçi sınıfının acı çekmesine yol açabildiği kapitalizmle ilişkili ahlaki ikilemlerin altını çizer. Bu durum kitapta şöyle belirtilir. Banka insana benzemez. elli bin dönüm toprağa sahip kişi de insana benzemez. O da canavardır. Onu insanlar yarattı ama kontrol edemiyorlar. Judd ailesi göçmen işçiler olarak hayatın zorluklarına göğüs gererken roman adaletsizliğe karşı alternatif bir yanıt olarak komünist felsefenin unsurlarını ortaya koyar. Hükümet kampı sakinlerinin ortak fayda için kaynakları ve emeği kolektif olarak paylaştığı komünist ideallerin bir mikrokozmos olarak hizmet eder. Bu ortak yaşam alanı kapitalist sömürü karşısında toplulukların daha adil bir toplum yaratmak için birleşebileceği inancını yansıtmaktadır. Tom'un roman boyunca geçirdiği dönüşüm de komünist ilkelerin etkisini vurgular. Ben merkezci bir bireyden işçi haklarını savunan ve emek örgütlenmesine katılan bir sosyal aktiviste dönüşür. Tom'un yolculuğu komünist ideallerin bireylere sistematik adaletsizliklere meydan okumaları için ilham verme gücünü göstermektedir.
Steinbeck ne komünizmin ne de kapitalizmin tek taraflı bir onayını sunar. Bunun yerine Gazap Üzümleri her iki ideolojinin doğasında var olan felsefi gerilimleri ve ahlaki karmaşıklıkları araştırır. Komünizm, ekonomik eşitlik ve sosyal adalet vaat ederken aynı zamanda bireysel özgürlükleri ve girişimcilik ruhunu potansiyel olarak ihlal ediyor. Kapitalizm ise tam tersine ekonomik özgürlük vaat eder. Ancak zenginlik ve güç de aşırı eşitsizliklere yol açabilir. Roman okuyucuları bu ideolojik çatışmalarla boğuşmaya ve her iki sistemin etik sonuçlarını düşünmeye zorlar. Romanda geçen canavar kelimesi bencil gücün sembolüdür. Canavar kurbanına acıma duygusu olmadan yiyen korkunç bir hayvandır. Sadece kendi çıkarını düşündüğü için açgözlüdür. Canavar kendi hedefi için her şeyi küçülten devasa bir hayvandır. Böylece toprak sahipleri canavarın güçsüz hedefi haline gelmiştir. Sonuç ne olursa olsun canavar hala genel olarak insanlardan korkan bir canavardır. Güçsüz olan insanın güçlü olanın kurbanı olacağı bir gerçektir. Bu hayvanların güçlerine göre hayatta kaldıkları doğa yasası gibidir. Bu gerçekliğin resmi romanda açıkça yansıtılmıştır. Buhran döneminde bankanın varlığı insanların temel meselesi haline gelmiştir. Herkes hayatta kalabilmek için borç para almaya mahkum olmuştur. Parası olmayanlar açlığın, hastalığın ve mevcut yaşam koşullarının hedefi olmuştur. Gazap Üzümleri okuyucuları empati, sömürü, ahlaki belirsizlik ve insan ruhunun dayanıklılığı hakkındaki temel sorularla yüzleşmeye zorlayan derin bir ahlak felsefesi araştırmasıdır. John Steinbeck karakterlerin karşılaştığı ahlaki ikilemler aracılığıyla toplumsal normlara meydan okur. Bireysel ve kolektif etik sorumlulukların daha derinlemesine incelenmesi için çağrıda bulunur.